Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yeni yopmail hesabı çalma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size efsane 3 tane yopmail hesabı vereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bakacağız. Bakacağız. Arkadaşlar maalesef çok aradım, çok taradım. Sadece 3 tane bulabildim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. 2 abone olmuşuz. Allah sizden razı olsun. Çok
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, ilk hesabımızın yopmailini veriyorum. Bu yopmail hesabı. Şu anda veriyorum. Bir dakika, karakterlerini tanıtayım arkadaşlar. Bu hesap serbest. Mortis çok iyi. BB'si var. Çok iyi, 21 rütbe. Nani. Bibi. Frank. Frank aksesuar çıkmış. Jackie. Kar falan bir şeyler arkadaşlar işte. Çok güzel, bu hesabı alın derim. Çok iyi bir hesap. Veriyorum yopmail'i bunu arkadaşlar. Evet. Bunun yopmail'i Yalavo. Yopmail.com. Bu arkadaşlar, ikinci hesabımıza geçelim. Evet. Hemen girelim şuna. İkinci hesabımız. Oo evet, bizi direktmen çok güzel bir sörgü karşılıyor arkadaşlar. Güzel bir hesap. 22 aksesuar çıkmış. Haydut koltuğu var. Güzel. Rock yıldızıymış pardon arkadaşlar. Pardon. Poco. İşte böyle şeyler var arkadaşlar. Edgar da var. Çok güzel bir hesap. Alın derim bunu. Hemen yopmail'i veriyorum. Bunun yopmaili Cigilli yopmail.com. Girin arkadaşlar, çok güzel hesap. Evet, üçüncü hesabımıza geçelim. Bakalım. Üçüncü hesabımız arkadaşlar. Bakalım, güzel bir hesaptır inşallah. Oo arkadaşlar, 14.000 kupa. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, veriyorum. Lu'su var. Colette'si var arkadaşlar. Max Max. Oo, Ajan Mr. P var. Kral işte ya. Evet, güzel. Güzel. İyi iyi arkadaşlar. Çok güzel bir hesap. Bunu yopmaile veriyorum. Bunun yopmaile Memik yopmail.com. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer yopmail hesabımdan sizleri bekliyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.